Merhaba, ben dahiliye uzmanı Mehmet Yiğit Rastgeldi. Sizleri bugün zayıflama iğneleri hakkında bilgilendirmek isterim. Geçtiğimiz hafta Dünya Sağlık Örgütü obezite ile ilgili yeni bir kılavuz yayınladı. Bu kılavuzda zayıflama iğnelerinin obezite tedavisinde kullanılabileceğini açıkça belirttiler. Aynı zamanda bu ilaçlara erişimde mevcut sıkıntılar olduğunu, bunlarla ilgili ülkelere ve ilaç şirketlerine de görevler düştüğünü belirttiler. Bu engellerde önemli iki başlık: tedarik, üretim zinciri ve artan maliyetler. Şu anda hiçbir zayıflama iğnesi S G K tarafından ödenmemektedir. Umarım ilerleyen yıllarda bununla ilgili gerekli önlemler alınacak ve bu ilaçların obez hastalara daha kolay ulaşımı sağlanacaktır. Mevcutta obezite onayı almış olan üç etken maddemiz mevcut. Liraglutide, tirzepatide ve semaglutide olarak bu üç etken madde sayılabilir. İlaçlar ortalama bir ayda obez bireylerde üç ila on iki kilo arasında bir kilo kaybına sebebiyet vermekte. Tabii her ilaçta olduğu gibi bu ilaçların da belli yan etkileri mevcut. Genelde ortalama ilk iki gün mide ağrısı, mide bulantısı, ishal yapabilmekte. Uzun aşamalı yan etkiler arasında pankreas değerlerinde yükselme, amilaz lipaz dediğimiz pankreas iltihaplanmaları veya optik sinir hastalıkları mevcut olabiliyor. Bununla ilgili obez hastalarımızı dahiliye polikliniklerimize bekliyoruz. İlaçların doktor kontrolü altında yan etki e, takibi esnasında takip edilmesi çok önemli. Bu anlamda obez bireylerimizi polikliniklerimize bekleriz. Çağımızın problemi olan obezite tedavisinde artık elimiz daha güçlü. Sağlıklı günler dilerim.